Yine yağmurlu bir gün, yine merak ettiğiniz bir otomobil. Evet, otomobilimiz pis çünkü su da tuttuk ama yağmur gene bindirdi. Şansımız da şimdi dindi. Neyse, bunlar önemli değil. Önemli olan araba detayları ve B Y D Dolphin. İlk gördüğümde tanıttıklarında, bütün modelleri tanıttıklarında, işte fiyatları falan açıkladıklarında gerçekten yani Honda dahil belki bütün o ürün grubu içinde en dikkatimi çeken ve ya bu iş yapar, bu araba çalışır, hani bu arabayı insanlar sever dediğim bu oldu. Şimdi burada C segment, aslında Çin'de B segmenti ama burada tampon büyütmeleriyle falan C segmenti olarak artık sınıflandırıyoruz Avrupa'da, Türkiye'de. İç hacmi olarak zaten öyle. Geleceğiz oralara. Boyutlar olarak da işte dört bin iki yüz doksan milimetre uzunluğunda olduğu için C segmentine giriyor. Hakikaten de boyutlar olarak işte B plus C aslında. Hani tam C de diyemeyebiliriz. İç mekan olarak da bagaj olarak belki ama diz mesafesi falan D yani. Hani B M W üçten Mercedes C'den daha geniş neredeyse. Neredeyse değil, bence öyle. Biliyorsunuz platformda B Y D'nin kendi platformu. Bu arabaya çok yaramış bence. Yani gayet her şey yerli yerinde duruyor. Bence platform zaten bu araba için üretilip sonra aynı platformu büyüklere kullandığında ne oluyor? Tekerler içte kalıyor. Tekerlek açıklığı. Vay, kuşlara bak ne güzel formasyon oluşturmuş. B Y D'de o bir dolphin. Okyanustan esinlenildi. İç mekanda esinler var. O bir yunus.
Nasıl yaptın?
Yunus sesi.
Atlas'ın taklitleri gibi.
Bize Aynen oradan zaten. Çocukla oyun oynuyor oynuyor I Q düşmeye başlıyor. <laughs> Öyle bir şey varmış. Çok fazla vakit geçirince I Q düşüyor, böyle bir şey. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ön tarafta kapalı bir dizayn. Hakikaten şimdi bir böyle Yunus gagası, kafası dizaynı var bak. Gagayı düşünme. O kafanın bombeli böyle Boeing gibidir ya. Böyle bir o, o tasarım var hakikaten. Build your dreams. L E D farlar. Olmazsa olmazlardan. Tampon yine aerodinamik, işte havayı yönlendiriyor. Bir ısı pompası var. Hatta açayım, Gabo'yu açayım. Artık Gabo ne biliyorsunuzdur. Kıbrısça kaput, glaj, clutch yani debriyaj. Kardeş glaj bitmiş. <laughs> Ya da glaj vur, debriyaj tokatla. Gıl, vur glaja.
Bir ısı pompamız bulunuyor. Otomobil hayli güçlü. Bu güçlü olan versiyon. Güçsüzü de var Çin pazarında. Yurt dışında, Avrupa'da da var galiba. E burada iki yüz dört beygir, üç yüz elli Newton metre torkumuz var. Yani aslında kuzu postunda bir kurt. Bayağı şaka makinesi. yedi saniye sıfır yüz hızlanması var. Yürüyor yani. Kuruda ıslığa denk gelmez. Islakta patinaj çekiyor. Hemen E S P devreye giriyor. Ama gerçekten hızlı. yüz altmış kilometre son hızı var. Yani işte yeter. Genelde elektriklerin son hızları düşük oluyor biliyorsunuz. Motora baktığımız zaman da bayağı aşağı yerleştirilmiş. Bir de çok kompakt bir tasarımı var. Zaten web sitelerinde de bahsediyorlar. sekiz in bir diye, yani sekiz komponenti bir böyle şeye paketlemişler motora. Motor kısmı bu şekilde derli toplu. Zaten burayla silecek suyu haricinde pek bir işiniz yok. Aslında franklık, yani buraya bir bagajlık yer var. Yani klimanın haznesini başka bir yere alsalarmış burada böyle bir ufak göz yapılabilirmiş. Onun haricinde dolaşalım bakalım. Bu en üst versiyon çift renk. Güzel olmuş. Böyle gri ile beyaz iyi duruyor. Jantlar valla Çin otomobiller arasında gördüğüm en güzel jantlardan biri. Hakikaten güzel yani. Üzerinde iki yüz beş elli on yedi Comfort Master dediği, markasını bilmediğim Linglong diye bir lastik var. Lastikler tabii mütevazı lastikler. Hele ıslakta falan hemen zıt zıt böyle. Hani bunu yak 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 bitmiyor o lastiklerden. <laughs> Yani yakmadım da biliyorum öyle şeyden. Tabii platform gereği güzel bir avantaj. Konfora, sürüşe katkısı olan, biraz da tabii pillerden dolayı, piller altta olduğu için üreticilerin mecbur olduğu arkada bağımsız süspansiyonu mevcut. Çok güzel bir şey. Hakikaten sürüşte, konforda çok etkili olduğunu düşünüyorum. Arkada da disk frenleri mevcut. O konuda bak tebrik ediyorum. Avrupalı üreticiler kampana koyuyor. Puma'da kampana var. Frontera'da da kampana vardı galiba. E o arabalar da bu bir iki yüz civarında gelecek. Ama burada disk kullanmış. Hani bunlar ufak şeyler ama çoğu kişi kampana yüzünden canı sıkılabilir yani. Arkada da yine böyle Build Your Dreams B Y D yazısı var. Bagajı açalım. Otomobilin en zayıf noktası diyebileceğimiz yer bagajı üç yüz kırk beş litre. Böyle çift katman bir bagaj. Ben ona en, en aşağı katmanı aldım. Şöyle bir koruması var, onu alayım. Böyleyken pandizotu sökerseniz bisiklet ve bebek arabası ve poşetler sığıyor. Ama doluyor, limit yani. İkinci bölmeye, üst bölmeye alırsanız o zaman bebek arabası falan sığmaz. İşte bisiklet de sığmaz ama hani aşağıdaki bölme de tabii ıvır zıvır otomobilin şarj kabloları falan, onların hepsini rahatlıkla taşıyabiliyorsun. Hani o da zaten bence de onun için yapmışlar.
Direkt onun için yapmışlar.
Hani böyleyken zaten daha da ufak bir bagaj elde ediyorsunuz. Koltuklar yatıyor. Yattığında bin üç yüz on litre oluyor. Koltuğu yatırınca aslında bayağı bir hacim elde edersiniz. Hani bir şeyler taşınır. Ama pandizotu tabii sökmek lazım. Eğer hakikaten çocuk varsa eşyalar koyacaksanız bagaj limitli. Dedik. Otomobilin en güçlü yanına geçelim bu sefer, arkaya. Evet, geldik. Kapı güzel. Neredeyse doksan derece açılıyor. Çocuk kilidini Açmak kapamak çok kolay. Bir anahtar sokmanıza gerek yok. Çok iş görür. Malzeme kaliteleri yani sert plastik buralar ama bak böyle vatozun kanadı gibi böyle. Güzel, ele de rahat oturuyor. Buralar tabii böyle herhalde geri dönüştürülmüş malzemelerdir. Burada bir deri şeyi var. Yani genel olarak buralar sert plastik ama fiyatına göre baktığınız zaman oldukça iddialı. Şimdi şuraya bir bakın. Şu diz mesafesine bir bakar mısınız? Yani boyum bir yetmiş altı. Koltuğu da azıcık yani daha da dik oturabilirim. Diz mesafesi ve şuradaki boşluk hakikaten C segmentinde az rastlayacağınız bir hacim. Bunun en büyük rakibi M G dört. İç mekan olarak M G dörtten daha bence geniş ama M G dört de arkadan itiş tabii. Orada ufak bir bu oyunlar var. Kol dayaması ya çok geniş, arka arka hakikaten rahat. Kapı açma kapamak çok kolay. Kapı da gidiyordu. <laughs> İki tane U S B burada var. Burada bir şey var. Arkada bir şey yok. Mesela bak bu kadar hacme ve güzelliğe bir havalandırma isterdi aslında. Güzel olurdu. Çünkü dediğim gibi hakikaten Atlas da ayağını sürmüş. <laughs> Ha, Isofix'lere geleceğim şimdi. Bu kadar güzel donanımlara ve hani büyük hacme falan bir havalandırma çok iyi olurmuş. Onu aradım. Koltuğun arkasında böyle cepler var. Çok güzel. Bak buralarda midye kabuğu gibi koltuk deseni. Siyah bir tavan. Cam tavan boylu boyunca, o da çok güzel. Ondan sonra bak Isofix'lerin yeri çok güzel. Rahat. Tık tık koyabiliyorsun. Şu koltuğun kumaşı kaliteli. Gayet başarılı. Isofix'i değinmişken ön yolcu koltuğunda da Isofix bağlantıları var. Harika. Yani anneler hava yastığını iptal edip çocuğu ters biçimde oturtturup arkaya bakmadan rahatça yanına seyahat edebilirler. Babalar da olabilir tabii. Tek seyahat edenler diyeyim. Niye anne dedim sadece. Arka taraf vallahi güzel. Yani gayet rahat. Diz mesafesi muazzam ya. İşte elektriğin avantajlarından bir tanesi bu da. Platform da ona müsaade ediyor. Gelin hadi öne bakalım. Evet, ön tarafa geldik. Dediğim gibi bana göre ayarlı. İç cepleri falan bak rahat. Şu sığıyor. Bunu böyle rahatlıkla şuraya zıt koydum. Kapadım. Neden bilmiyorum. Normalde yurt dışında bağlantılı araç sunuyor. B Y D'nin uygulaması var. Bizde sunulmuyor. Bilmiyorum neden. Herhalde onu daha B T K ile anlaşmadılar. Ama otomobilin anahtarından içeriden ayarlıyorsunuz. Şuna iki kere basıp klimayı falan önceden arabayı ısıtabiliyorsun. Zaten bağlantılı araçta da işte geçen Mercedes E Q S vardı. Ben bir tek otomobili ısıtmayı kullandım. Onun haricinde hani, hani ne olur ileride full otonom sürüş olur. Çağırırsın kendine falan. Okey. Nerede olduğuna bakarsın. Tamam ama onun haricinde sadece o Webasto özelliği. Eskiden de biliyorsunuz kumandaları vardı. B M W'lerde falan ayrı bir kumanda. Skoda'larda vardı. Şkoda'da. Bunda da böyle ama tabii menzil ne kadar bilmiyorum. Evdeyken basınca oluyor mu? Olmuyor galiba. Biraz yakın olmak gerekiyor. Ben balkondan aşağı yaptım. Güzel işe yarıyor. Otomobilin içi gayet ergonomik. Bak şu göz harika ya. Bak bu göze tık telefonunu koyuyorsun. Buraya hop anahtarlarını atıyorsun. Şurada bir göz var.
Kapaklı. İstersen kapağı kapatınca da kullanabiliyorsun. İstersen kapağı aç kullan. Bunun altında da göz var burada. Bayağı geniş. Bitmedi. <laughs> Bir de bence en inovatif, en güzel kablosuz şarj yeri diyebilirim. Hakikaten beğendim ben bu arabayı. Buraya zıt kablosuz şarjını, telefonunu koyuyorsun. Çok hoşuma gitti. Şu da açılsaydı keşke dedim yani. Bu da açılsaydı onda on yani. Onun haricinde hayati şeyleri buraya koymuşlar. Nedir? E S P, el freni ve auto hold. Mesela tuşların basması da bir garip. Kendine çekiyorsun. Ben böyle bir ilk başta bastım. Allah Allah falan. Şöyle kendine çekmeli. Böyle. O da değişik olmuş, güzel olmuş. Sonra dedim ya içi ergonomik kullanışlı. Mesela şurada pıt poşet kancamız var. Gayet güzel baksana. Hem de yani sağlam. Yazıyor mu kaç kilo taşıyacağı? Yok. Plastikler sert plastik. Böyle bir doku, mobilyalarda mı olur bu doku? Böyle bir dokulu. Şöyle bir torpidosu var. Torpido büyük. Amortisörlü mü bakayım? Yok. Ha. Yok değil, normal. Büyük çene. Bir soğutması falan yok. Mesela şu detay çok güzel. Okyanus, dolphin. Keşke bu eski Pioneer teyplerdeki gibi açılışta Yunuslar zıplasa. <laughs> Hemen Pioneer, Burak abi yaz modelini, marka model. Pioneer doksan sekiz sıfır beş falan hani vardır ya böyle Yunuslu seri.
Yunus serisi diyor.
Yunus serisi değil mi? O öyle biliniyor. Şu tarafta Mini'ye çok benzettim. Çünkü böyle direksiyon ayarını yaparken kadranla birlikte geliyor. E buradan işte trip'i ayarlayabiliyorsun. Burada pek oynama şansın yok. Trip var. Buna bastığım zaman güç tüketimimizi görüyoruz. Şöyle bastık. Lastik basınçları ayrı ayrı gösteriyor. Ortalama hız. Sonra şöyle bir ekran oluyor istersen. Teknolojik ekran. Şöyle temayı ben normal yapacağım. Ha bir de spor modu aldım. Şimdi modlar var. Drag ekranımız geliyor burada. Aslında akıllı, yarı akıllı diyebiliriz. Çünkü iletişim kurabiliyorsun. Geçen sefer İngilizceydi. Bu sefer Türkçe de iletişim kuruluyor ama gene de bir Hi B Y D diyorsun. Güneş perdeliğini kapat.
Üzgünüm, anladığımı sanmıyorum.
Anlamış. <laughs> Böyle kapatıyorsun. İşte radyoyu açtırabiliyorsun, klimayı açtırabiliyorsun, koltuk ısıtmanı açtırıp kapatabiliyorsun. Bu sınıfta bence harika özellikler. Hi B Y D, koltuk ısıtmasını aç.
sıfır beş Sagopa Kajmer sansür perdesi, featuring Sistem Depresif ve Mozore Miraç adlı bir şarkı bulamadım.
Hi B Y D, koltuk ısıtmasını aç.
Tabii, koltuk ısıtmasını açacağım.
Teşekkür ederim. Ekran tabii B Y D'nin. Şimdi ekrana geleyim. Böyle çıkıp esnediği, ben B Y D'yim dediği pısa. Ama GoPro koyunca sıkışıyor GoPro arada. <laughs> Vallahi. Sonra tekrar basmak gerekiyor. Yani görseller bir tık daha iyi olmalı bence. Hani orada Avrupalılardan örnek almaları gerekiyor görsel konusunda. Ben Android Auto'nun görselini burada daha çok seviyorum. Kablosuz olarak bağlanıyor bu arada. E bu da bir Android tablet. Bunu da çekime sakladım.
Heh ya, şimdi çok güzel. <laughs> Bu da böyle. Ne yapıyoruz? Çöpe atıyoruz. Çöplerimizi doğaya atmıyoruz. Çöpe atıyoruz. Arabadan dışarı atmıyoruz. Bu da arada sosyal mesajımız olsun. B Y D'nin işte dediğim gibi buradaki görselleri daha iyi olmasını isterim. Ama çok işlevsel, bir sıkıntı yok o konuda. Buraları hep değiştirebiliyorsun. Temaları değiştirebiliyorsun. Mesela şu da güzel. Şu temayı da seviyorum. Bu da gayet iyi duruyor. Siyah tabanlı. O böyle açık rengi Ford Puma'da, Ford'larda falan da böyle açık açık oluyor ya, onu sevmiyorum. Bak böyle koyu ne güzel. İşte Apple CarPlay'e giriyorsun mesela. Otopark nokta com bağlanalım. Ana ekran Apple CarPlay de gayet güzel duruyor bu arada. Kameralar çok başarılı. Şimdi pis tabii arka kamera falan. Gayet iş yapıyor. Böyle off-road kamerası gibi bak her yeri buradan gösteriyorsun. Kameralar, şarj kapağı da sağ önde. Kameraları gayet güzel. Ya bu işleri her şu hologram gibi göstermesi çok hoş. Dar yerlerde park falan gayet başarılı. İşte müziğiniz, radyonuz, B Y D asistanı demiş. İşte yardımcı araçlarda dosya yöneticisi, işte resim falan, albüme resim falan koyabiliyorsun. Bağlayabiliyorsun. Evet, onun haricinde bu şekilde arkadaşlar enerjimiz var. Buradan şarj ayarları falan, hızı falan güzel.
Tam bir G T A beş arabası değil mi ya?
Tam tam.
Tasarımı.
Tam tam. Dolphin ya. Ben Dolphin'i harbi sevdim yani. Sempatik Yunus. O zaman sempatik Yunus'u alalım. Bir yola çıkalım bakalım. Menzilden, performanstan, yol tutuştan, freninden bahsedelim. Yolda görüşürüz. Hava karardı. Yarın devam. Evet arkadaşlar, bir gün geçti. Arabayı şarj ettim ve kalan teste devam edebiliriz. Şarj konusuna geleceğim. Ne kadar şarj etti? A E D H'ta e-şarjda yüz yirmi kilowattlık şarja taktım. yirmi iki dakikada yüzde otuz iki doldu. elli altı elli yedi kilowattla şarj basabildi. Yani yanımda da başka araba yoktu. Demek ki daha yüksek kapasiteli bir yerlerde seksen sekize almak için bunun maksimumu seksen sekiz ya. O biraz düşük. Yani bir yüz altmış kilowatt falan olsa D C şarjda hemen zırt diye doldurursun. İşte zırt diye de dolmuyor. Yani yüksek kapasite yüz yirmi bile artık az geliyor. Böyle üç yüz ellilere falan ge-, takacaksın ki hakikaten araba tam kapasitesini alabilsin. Hani yüz yirmiye taktığın yüz yirmi vermiyor genelde. Bir geçen Z S'e taktım yüz seksenliye Porsche ile. O yüz seksen aldı bak, enteresan. İlk defa da öyle karşılaştım onda. Genelde çünkü olmuyor yani, vermiyor rakamları. Bu şekilde yüzde otuz ikiyi yirmi iki dakikada doldurdu. Şimdi menzile gelelim. Yola da çıkalım bu arada. Şu vites konfigürasyonunu falan çok seviyorum. Ha bir de bir ekleyeceğim de bir N F C kartı bulunuyor otomobilin. Yani anahtarınız olmadan hemen şurada da böyle aynanın orada N F C yazısı var. Okutup otomobile girebiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Cüzdanınıza koyarsınız. Devam edersiniz.
Hadi, hadi, hadi. Kuruda da sarma artık ya. Kuruda da sarma. Menzilden ve şarjlardan başlamışken öyle devam edeyim. Bu otomobilin gerçekçi menzili üç yüz üç yüz elli kilometre arkadaşlar. Ama hava soğuk, şimdi bu güneş açtı çok şükür. Ama dün dört derece beş derece yoğun şekilde klima, koltuk ısıtması, fan yüksek derecede çalıştırdım. Öyle kullandığın zaman daha da tabii fazla yakıyor. Enteresan şekilde mesela şey, o hesap tutmadı. Ortalamaya bakıyorum on sekiz nokta dört kilowatt saat diyor. Ama pil kapasitesine böldüğün zaman üç yüz küsür yapabiliyor olmam lazımdı. Ama benim yüz seksen yedi kilometrede falan yüzde on şarjım kaldı mesela. Orada o hesap tutmadı. Ha, o kadar da aşırı klima etkiledi mi? Demek ki etkiledi. Öyle bir hesabımız tutmadı orada. Ama dediğim gibi mesela şimdi yüzde kırk şarjımız var. yüz yetmiş bir kilometre giderim gösteriyor. Şöyle adaptifi alalım. Adaptif çok güzel çalışıyor. Şeritte de çok güzel tutuyor. Durkak trafikte de çok güzel çalışıyor. Böyle frenini düzgün yapıyor. Çok fazla mesafe bırakmıyor. Bak buraları gayet iyi dönüyor ki buraları dönmesini beklemiyoruz aslında. Seviye iki bir sistem sonuçta. Yoğun klima kullanımı dedim ya, sevmediğim noktalardan biri ya otomobili mesela bak yirmi beşe ayarlı ama yirmi beş sıcaklığı vermiyor. O içten yanmalıdaki yirmi beş değil bu. Hep yüksek kullanman gerekiyor gerçekten ısınmak istiyorsan. Hep high, hep otuz otuz iki derece. İşte biraz ısıtsın istiyorsan fanı açman lazım falan. E tabi bunlar hep tüketimi etkileyen şeyler elektriklilerde. Bir sorunum da e, bu oldu. Biliyorsunuz daha önce Seal U D M I da çekmiştik. Onda da uzun yolda böyle hafif bu çözememe problemi vardı. Bunda da buğuyu biraz geç çözüyor. Uzun yola o kadar uzun yol bununla yapmadım. Ama bunda da sabah hele bir ilk geldiği ilk otomobile bindiğim sabah buğuyu bir türlü çöze, çözdüremedim. O hızlı çözmeyi yapamadı. Ha, o da hani aklıma gelen eksilerden bir tanesi aslında. Gelelim otomobilin konforuna, yalıtımına. Valla arkalar da bağımsız. İşte lastik basınçlarımız tam ayarlı, iki nokta dört bar. Otomobil bin altı yüz küsür kilo söylemiştim. Onun için otomobil böyle şehir içinde falan konforu gayet güzel. Yani beklediğimden çok daha iyi, öyle söyleyeyim. Yaylanması, süspansiyon çalışma aralığı falan onlar hak hakikaten güzel arabanın. Ama tabii bu, bu konfor sürüş dinamiğine biraz negatif etki ediyor. Öyle bir viraj canavarı da değil yani. Tamam arka bağımsız falan ama virajda zaten hani direksiyon hissiyatı hiç yok. Viraja falan attığınız zaman üzerinde de Çin lastikleri var. Biraz tedirgin oluyorsun. Yani böyle bir hani araba ayrı sen ayrısın. O böyle kopuksun arabadan. Öyle vir, biraz viraja girdiğinde onu hissediyorsun. Ama onun haricinde dediğim gibi araba konforlu. Mesela bak şuradan kötü burası.
Gayet güzel geçti. Hani bam güm patır kütür, kimi araba orada ruhunu teslim ediyor. O konuda vallahi arabanın konforunu beğendim. Ama viraj konusunda, direksiyon hissiyatı konusunda yere basması zayıf. Mesela C L U D M I de biraz öyleydi. Yani hemen patinaj, şimdi yetmiş dört ile gidiyoruz. Sporu alayım ki kuru yani. Bak hemen sardı. <laughs> Sarıyor. Yani bence iyi bir lastikle dinamiği çok artabilir otomobilin bu arada. Ama hani şuna bak. Bak bir hemen hani seksenle de sarmazsın yani. O kadar da güçlü değilsin. iki yüz dört beygir araba, üç yüz torku gerçeği üç yüz tork var. Performansı çok yeterli. Yani bir aile otomobili C hatchback bu. Performans süper. yedi saniye zaten sıfır yüzü. yüz altmış son hız. Hayli hayli yeter. Ama o yere basması iyi değil işte. Hani ıslakta falan üç gün patinaj çekersin. Zaten E S P hep devreye giriyor. Kapatsan da devreye giriyor. Bak kapatayım. Hani böyle virajda falan basarsan <laughs> hiç, hiç affetmiyor. Burnout machine. Bak. <laughs> Ama iyi bir lastikle daha da iyi hızlanır valla. Bak. Cebelleşiyor. Ha, de E S P kapandı gene. Belli bir hızdan sonra şimdi A D A S sınırlı dedi. Mesela şöyle bak, virajda yanlışlıkla bas. Ha, bu sefer sarmadı. İyi, tutununca güzel. Tutununca güzel. Şaka yaparsın yani böyle yunuslar ama zaten hızlı hayvanlar. Bak bu da Yunus formunda hızlı bir, e, aile hatchback'i. Bak bastım bir böyle kafa böyle gitmeye meyilli. Onun haricinde zaten çok gaza basmadım bununla. Çoğu zaman rejenerasyon. Şöyle modumu normale alıyorum. Modum normalde, rejenerasyonum, e, yüksek seviyede. Mesela tek pedal kullanımı sunabilirlerdi. Tek pedal kullanımı pek yani yüksek seviyede şu an rejenerasyonum ama gene de tamamen durmuyor. Yani bir fren kullanmanız gerekiyor. Onu belki daha da güçlü yapabilirlerdi. Güzel olurdu yapsalardı. Hız uyarısını kapatabiliyorsunuz ve her seferinde kapatmanıza gerek kalmıyor. Güzel bir detay ama şeyleri kapatamıyorsun. Hani ilk uyarıyı kapatamıyorsun. Mesela o elli diyor, işte elli beşle gidiyorsun, bir bip yapıyor. Kavşak uyarısı, onları kapatamıyorsun. Ama o hız uyarısını böyle bip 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 sürekli şey yapanı kapatabiliyorsun. Rüzgar sesi, yol sesi alıyor. Hani araba konforlu ama şu an seksen beşle gidiyorum. Var yani içeride bir tekerlek gürültüsü, rüzgar gürültüsü var. Genelde ben hep böyle rejenerasyon ve adaptif hız sabitleme ile kullandım. Genelde zaten şehir içinde öyle kullanıyorum. Benim kendi arabamı da öyle kullanıyorum. Zaten hani son hız mon hız ne olacak? yüz yirmi bile yeter son hız <laughs> şehir içinde. Zaten trafikte yirmi otuz yirmi otuz. Ben biraz daha az yakmasını bekliyordum ama dediğim gibi muhtemelen çok fazla klima kullanımından dolayı olduğunu tahmin ediyorum. Mesela bugün evden çıktığımdan beri on altı nokta altıymış. on sekiz nokta üç de iki yüz kilometrenin ortalaması. Yani bu hesapla işte üç yüz elli kilometre falan altmış nokta dört bölü on sekiz nokta üç, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz elli kilometreleri rahatlıkla yapar demek oluyor bu. Marka dört yüz yirmi yedi kilometre diyor. İyi hava şartlarında klima açmadan falan bence onları görür, evet, ama kış şartlarında zor. Bir ısı pompası bulunuyor tabii otomobilde. Ama ona rağmen yine kış şartlarında hani daha fazla kullandığın için ısıtmayı fanı muhtemelen tüketime olumsuz etki ediyor. Performans konusunda hiç bence şikayet etmezsiniz. Çünkü hakikaten yani bak, hop. Hani normal bir aile hatchback'i için hayli hayli performansı diyebiliriz. Başka aklıma takılan neler var? Yolcu koltuğunun yükseklik ayarı yok. O böyle Batuhan şikayet etmişti ya çok yüksekte oturuyorum. Bir de sırtlıkları biraz sert koltukların. Evet, sportif koltuklar ama uzun yolda biraz yorabilir gibi geldi bana. Rahat edemedim. Çok destekleyemedi gibi geldi. Hani kısa yolda sonuçta bir iki saat üstündeydik. Ona rağmen böyle bir sırtım çok rahat edemedim. B Y D Dolphin Yunus'umuz Türkiye'de bir milyon iki yüz seksen dört bin beş yüz Türk lirasına, e, satılıyor. Bu donanımlar ya şimdi tabii çok şikayet edenler oldu. İşte B Y D çok daha ucuza bekliyorduk. Ondan sonra bu fiyat ne, bir milyon altı bekliyorduk falan. Yani şöyle, bu donanımları sunan bir Avrupalı olsa C segmentinde o araba iki milyon iki milyon küsür olur. Gerçekten. E şimdi bu araba böyle M P V gibi, biraz Honda Jazz gibi. Kullanışlı, çok ergonomik. Arka diz mesafesi efsane. Bagajı biraz ufak. Donanımlar çok iyi. Ergonomi çok iyi. Malzemeler gayet hani bu seviyede kabul edilebilir. Hani plastik, sert plastik ama güzel dokuları var. Bir tasarım var içeride. E bir milyon iki yüz bin, iki yüz seksen dört bin lirada menzili fena değil. Yani düzgün kullanırsan üç yüz üç yüz elliler yapıyorsun. Onun için bir iki yüz seksenler bu otomobil için bence alınabilir, e, fiyatlar. Aslında genel havuza baktığın zaman bence iyi bir fiyat. Ha, otomobiller bizde çok pahalı. O ayrı bir konu zaten. Ama demek ki bu kadar donanımlı, kullanışlı arabalar da bu fiyatlara olabiliyor. Onu da gördük. B segmenti Clio bile baksan, e, şu an dolusu işte Alpine paket falan alsan bir dört yüzleri buluyor. bir üç yüz küsür bir dört yüzleri buluyor. E şimdi bir sonuçta bu C segmenti diye konumlandırıyorlar. İşte B buçuk C dedim ya. Öyle baktığın zaman otomobil parasını hak ediyor bence. Ha, daha B'ye de bire getirebilirdi miydi bilmiyorum. Getirebilirse o <laughs> üzeri de kar yazıyordur artık markaya. Sonuçta hepsi ticaret. Eğer alıcı varsa bir iki yüze onlar da satıyor. Sonuçta bu otomobillerin fabrika maliyeti ne kadar olabilir ki? Şöyle söyleyeyim, yani sekiz bin dokuz bin euro falandır arabanın fabrikaya maliyeti muhtemelen. Belki bunun daha düşüktür. Çinlilerin çünkü o üretim kapasitesi, ya ben Avrupa markaları için düşünüyorum, söylüyorum. Bir işte B segmenti, C segmenti bir hatchback için söylüyorum. Onun fabrika maliyeti üreticiye işte yedi bin, sekiz bin, o da o civarlardadır. Ama tabii üstlerine işte lojistikler, bayi karları, distribütör karları falan Eklene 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 buralara geliyor tabii. Evet dostlar, siz B Y D Dolphin hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Tercih eder misiniz? M G dört mü? E C üç mü? Frontera gelecek. O mu? Gerçi Frontera'nın elektrikli menzili falan bayağı düşük. M G dört en yakın rakip. İçten yanmalar daha da pahalı tabii. Rakip olurlarsa Dolphin kazanabilir. Sizin yorumlarınız nedir Dolphin'le ilgili? Yorumlara da bekliyorum. Benim şimdilik Yunus'tan, B Y D Yunus'tan anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilsek de hemen abone işlemlerini de halledelim lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.